Sınava hazırlandığımız dönemde neden günlük plan ve program uygulamalıyız? Hadi size hedef belirleme deneyinden bahsedeyim. Çeşitli gruplardan insanlar, bunu öğrenciler veya çalışanlar olarak da düşünebilirsiniz, bir araştırmaya katılırlar. Katılımcılara iki tür hedef verilir. Bir tanesi belirgin hedeflerdir. Örneğin bu ay on kitap okuyun. Diğeri belirsiz hedeflerdir. Örneğin daha fazla kitap okuyun. Belirgin hedefler biraz zorlayıcıdır, yani biraz çaba gerektirir. Ama sonuç ne olursa olsun her zaman daha etkilidir. Çünkü belirgin hedefler daha iyi performans getirir. Katılımcılar belirgin ve zorlayıcı hedeflere sahip olduklarında daha fazla çaba gösterirler ve daha başarılı olurlar. Örneğin on kitap okuma hedefi olan biri gerçekten bu hedefe odaklanır ve sonuçta da o on kitabı okumak için gayret gösterir. Bu süreçte geri bildirim de önemlidir. Katılımcılar ne kadar ilerlediklerini gördüklerinde hedeflerine ulaşma konusunda daha çok motive olurlar. Hedeflerine ulaşmak için ne kadar yol kat ettiklerini de takip ederler. Düşünün ki bir öğrenci sınavdan yüksek not almak istiyor. Eğer sadece daha iyi çalışmalıyım bu derse derse bu bir belirsiz hedeftir. Ama eğer her gün bir saat matematik çalışacağım derse bu belirgin ve zorlayıcı bir hedeftir. Ve bu durumda da öğrenci ne yapacağını daha iyi bilir ve buna odaklanarak daha iyi sonuçlar alır. Bu durum neden önemli? Bu çalışma ne kadar açık ve zorlayıcı hedefler koyarsanız o kadar başarılı olacağınızı gösteriyor. Bu nedenle sınavlara hazırlanırken belirgin ve ulaşılabilir hedefler koymak sizler için büyük fayda sağlar.